Biraz da dilerseniz çocuklara yansıyan yönünden bahsedelim yalnızlığın. Bilhassa akran zorbalığına uğrayan çocukların biraz daha kendi içerisine kapandığını ve yalnızlaştığını da görüyoruz. Böyle durumlarda ebeveynler olarak bizler neler yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeliyiz ki durum daha da vahim bir hale gelmesin?
O sorunuza cevap vermeden, bu sorunuza cevap vermeden önceki soruyla ilgili aklıma bir şey geldi.
Buyurun, buyurun.
Minicik bunu izninizle cevaplayayım. Bazen beyefendi eşine kızıyor,
Hı hı.
battaniyesini alıyor, çekyatta yatıyor. Bu karşı tarafı cezalandırmaktır.
Hı hı.
Küsüyor, haftalarca küs kalıyor. Asla yapamazsın, küs duramazsın. İkide bir boşanma lafı edemezsin.
Evet.
İşine gelmiyorsa babanın evine git diyemezsin. Kendini evin içinde yalnızlaştıramazsın.
Hı hı.
O çocuklar geleceğin sahipleri, geleceğin yetişkinleri. Sen onların zihnine böyle bir anne, böyle bir baba profili yükleyemezsin.
Evet.
Onların zihinlerindeki erkek kadın algısını, aile algısını bozamazsın.
Hı hı.
Bu topluma ihanettir. Sen tek başına yaşamıyorsun. Tek başına yaşadığın çocukların olmadığı zaman bile bunu bir dünya kaldırmaz. Bir çatlak meydana gelir, bir tahribat meydana gelir böyle yaptığın zaman. Niye yapıyorsun o zaman? Kendimizi iyileştireceğiz. İmam Gazali Hazretleri'nin söylediği gibi Allah onlardan razı olsun. Doğru ağacın gölgesi de doğru olur diyor. Biz dosdoğru olacağız. Biz doğru hareket edeceğiz. Biz doğru duracağız ki bizden yansıyanlar da doğru olsun. Kendimizi eğiteceğiz. Allah'a karşı, Allah'ın beğeneceği hale gelmek için mücadele edeceğiz. Bu mücadele yoksa günübirlik, sıradan, seviyesi düşük ve aklımıza geldiği gibi duygusal çocuk gibi davranırız. Bundan kaçmanın da yolu yok. Derdimiz, davamız olmazsa.
Kesinlikle. Özellikle bu küsme davranışı çok çocuksu bir davranış olduğunu düşünüyorum hocam. Yani böyle her şeyden kendini tecrit edip sizin de ifade ettiğiniz gibi karşı tarafı cezalandırma düşüncesiyle çoğu zaman o küsme davranışları ilişkiyi hiçbir yere götürmüyor. Hep yani başladığınız noktanın da arka planına gidiyorsunuz maalesef.
Tabii ki düşürüyor insanı.
Yani buradan güzel bir mesaj verdiniz o yüzden. Bilhassa beyefendiler küsmesin.
Evet, <laughs> küsmesin, hanımefendiler de küsmesin.
<laughs> Evet. Dilerseniz şimdi çocuklara yansıyan yönünden bahsedelim.
Çocuk tarafına gidelim. Şimdi çocukların yalnızlığı seçmesi birkaç sebeple olur. Annesinin babasını sürekli eleştirmesi, sürekli beğenmemesi, hele de ergenlik döneminde çocuğun yeni bir kimlik, kişilik inşasının tam da en çalkantılı olduğu dönemde senden adam olmaz, ne biçim çocuksun, bu pantolon alınır mı, bu ayakkabıya para verilir mi, sana zaten yaptığın masrafa yazık, sana etek dolusu para dökerek şu okula gönderdik, şu şeye bak, şu notlara bak diye diye birlikte olmanın keyfini kaçırırlar.
Evet.
Birlikte olmak moral bozukluğu, birlikte olmak mutsuzluk, birlikte olmak kendisini kötü hissetmek olduğunda o zaman çocuk mutsuz olduğu tarafa yaklaşmaz. Mutlu olduğu tarafa yaklaşır. En son danışanımın söylediği bir şey söyleyeyim. Geçenlerde de söylemiştim zannediyorum. Saliha teyze diyor, ben annemle babamla olduğum zaman çok mutsuz oluyorum. Odaya, ben odamdayım diyorum diyor, kapıyı kilitliyorum. Yemeğe çıkıyorum, bir de ihtiyaçlarım için çıkıyorum. Onun dışında diyor ya dışarıdayım ya odamdayım. Ben oyunla çok mutluyum diyor. Onlarla konuşup mutsuz olacağım ama ben mutluluğun yolunu buldum diyor. Oyun oynuyorum, oyunda ben mutluyum diyor. <coughs> Şimdi bu çocuk da bunu seçmedi. Maruz kaldığı davranışlarla başka bir seçenek, alternatif bulamadığı için çareyi odasına kendisini kilitlemekle buldu. Bu da tercih edilmiş bir olgunlaştırıcı yalnızlık olmaktan ziyade anneyle babayla çocuğun arasını açan, kendisine onlardan bağımsız bir mutluluk dünyası oluşturan, arkadaşlarıyla, internetteki sanal ilişkilerle kendisine bir dünya kuran bir alışkanlığa dönüştü, bir tercihe dönüştü. O yüzden de annenin babanın tutumu değişmeden çocuğu odadan çıkaramazsınız. Mutlu olmaya ihtiyacı var. Çocuğun mutlu olmaya ihtiyacı var. Bu mutlu olacağı şeyleri hobileriyle, sosyal faaliyetleriyle, çocuğun becerilerini artırarak, sosyal onay alacağı beceriler edindirerek, sanatla, zanaatle, matematikte ileri giderek, fende ileri giderek, yabancı dilde ileri giderek, ya bir enstrüman çalarak, ya bir sanatla, zanaatla uğraşarak bir çocuğun içindeki potansiyel değerlerini küçük yaştan itibaren, hobileri değişebilir. 10 tane hobi edinir, birinde karar kılar, burada sorun yok, deniyor. Her birisi bir şey katar o çocuğa. Çocuğun kendisini toplumda vay be işte matematik deyince Emrah diyeceksin. Ya da fen bilgileri deyince Zeynep bir numaradır dedirteceğimiz sosyal onaya ihtiyaçlar var. Çocukların. Her birimizin var. Bana bugün mesela hanımefendinin işte o kadar videolarınızdan etkileniyorum ki şöyle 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 oldu ya, beni o kadar besliyor ki Allah'ım şükürler olsun. Faydalı kılan Rabbimize şükürler olsun diye nasıl şükrediyorum. Bu yaşımda bak koskoca hanımefendiyim ben. Buna rağmen aldığım sosyal onay beni çok olumlu teşvik ediyor. Beni besliyor, kendimi iyi hissettiriyor. O zaman çocuklar yapılanma aşamasındalar. Onların benim bu yaşta 70'ine gelmiş bir hanımefendi olarak ihtiyaç hissettiğimden çok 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 daha büyük. Öyleyse değerli hanımefendi, Çocuklarımızın güçlü birer şahsiyet olarak, güçlü derken hani insani özellikleri açısından değil, duygu ve moral değerlerimiz açısından, manevi değerlerimiz açısından düştüğü zaman bile bunun insani hal olduğunu anlayacak. Birileriyle tartıştığı zaman bunu olabildiği kadar minimize, hasarla atlatılması için çaba sarf eden, aklını kullanan, aklı uyanık, aklı gelişmiş, aklı büyümüş bir şahıs haline getirebilmemiz için çocuğumuza sağlıklı bir yetişkin gibi davranmalıyız. Konuşmamız, ilişkin özenli davranmamız çocuğa kendisine bunu hissettirir. Hemen burada Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin sözünü hatırlayalım. 7 yaşına kadar çocuklarınızla oynayınız. 14 yaşına kadar onlarla arkadaşlık ediniz. 14'ünden sonra onlara danışınız diyor. Çocuklar danışma makamında. Siz ona bir şey danışırsanız aklını büyütürsünüz. Mesela Allah razı olsun çok değerli eşim beyefendinin çok muhteşem bir özelliği vardır. Bunu söyleyeyim, belki kimi kardeşlerimiz ailesinde uygular. Bir ev değişikliği mi olacak? Bir mobilya mı alacağız? Bir şeye karar mı vereceğiz? Aile meclisi diye bizim grubumuz var. Oraya yazar. Gelinlerimiz, damatlarımız, çocuklarımız hepsi oradadır. Çocuklar bu akşam buluşabilir miyiz? Şöyle bir konuyu istişare edeceğiz. Gelenler gelir, gelmeyenler görüntülü konuşur. Herkes fikrini söyler. Küçük büyük hiç fark etmez. Herkes fikrini söyler. Ortaya bir kanaat çıkar. Bu akşam yine bir araya geleceğiz ve yine birlikte değerlendirmemiz gereken bir konu var. Bu o kadar besleyici ki. Eşim beyefendi bir şey alacak, bir şey yapacak. Bana sormadan asla yapmaz. Kendi karar vereceği bir şey. Ben sen nasıl istersen öyle olsun. Ben senin fikrini soruyorum. Gayet güzel olmuş derim. Okuduğu zaman bana dinletmeden eğer müsaitsem, hatta yoldaysam bile dinlerim. Yazısını bile göndermiyor. Bu beni o kadar onore ediyor ki, kendimi o kadar iyi hissettiriyor ki bana değer veriyor. Bunu ben hissettiğimde can kulağıyla dinliyorum. Ben de ona daha özenli davranmak için gayret gösteriyorum. Hayat hiçbir zaman alışveriş değildir ve fakat daima veriş ve alıştır. İyilik tohumları ekerseniz cılız da olsa oradan bir iyilik çıkacaktır. İnsana güvenerek iyilik yapmaya devam edelim. İnsana inanarak iyilik yapmaya devam edelim. Bu bizi ancak güçlendirir. Birisinin vermemesi onu fakirleştirir. Ama benim vermem benim zenginleştirir. Ben birilerinin fakirliğine bakarak kendimi de fakirleştiremem. Bu kendime haksızlık olur. Ben iyi davranmayı hak ediyorum. Ben güzel davranmayı hak ediyorum. Ben insanın içindeki iyi potansiyeli açığa çıkarmasını düşündürecek, hissettirecek ve yapmasına zemin hazırlayacak şekilde davranmasını hak ediyorum. Öyleyse çocuklarımız geleceğimizin mimarı ve sağlıklı bireyler, sağlıklı şahıs, sağlıklı fertler yetiştireceğiz ki yarının yetişkinleri bulunduğu yerde dosdoğru insan olsunlar. Ve gençlerden ben şunu duydum. Babam nerede olursan ol, doğruluktan insan kaybetmez. Para kaybı kayıp değildir. İnsanlığını kaybetme. Doğru ol, Allah seni taşın üstünde de görür. Baba böyle diyor. Baba diyor ki yavrucuğum ailene sadık ol. Eşini mutlu et. Baba diyor ki çocuklarına örnek ol. Baba diyor ki yavan ekmek ye, aç kal yine rızkına haram bulaştırma diyor.
Ulaştı.
Rızkına haram sokma diyor. Aman dikkat et diyor. İlişkilerine dikkat et. Bir düşman çok fazla diyor. Bin dost az, bir düşman çok fazla diyor. Hiç düşmanın olmasın, razı olmadığın kimse olmasın. İşte anne babanın bu sözleri çocuğun iliklerine işliyor, zihnine, gönlüne. Betonun üzerine yazı yazmak gibi yazılıyor, kazılıyor. Öyleyse çocuğumu ben niye odaya hapsedecek şekilde onu kendimden uzaklaştırıyorum? Bu topluma haksızlıktır.
Evet.
Bu topluma haksızlıktır. Arkadaşlarının onu nasıl etkileyeceğini sadece Allah bilir. Ben çocuğumu öyle güçlü bir şahsiyet olarak yetiştireyim ki girdiği toplumda ona benzemeye çalışsın. Ona özensin arkadaşları. Öyleyse çocuğumu yalnızlığa mahkum etmek benim sıkıntımdır. Akran zorbalığı da bunun içindedir. Bunu ailesiyle paylaşamayan, kendi özgüveni olmadığı için arkadaşları kendisini dışladığında kendisini dünyanın en değersiz insanı hisseden gençler oluyor. Bunlar ister istemez bazen okul değiştiriyor, bazen okuldan soğuyor, dersleri başarısız oluyor, arkadaş ilişkileri kötü oluyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir durumda da gerekirse psikolojik destek alınabilir. Gençlerle çalışan uzman psikologlardan rehberlikçi ve sınıf öğretmeni derken çocuğumuzun her an yanında olup onu yalnızlığa mahkum etmeyelim. Ve onun gözü önünde de biz evde bir aile ama herkes yalnız görüntüsü vermeyelim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Ne çocuklarımızı ne de kendimizi hiçbir şekilde yalnızlığa mahkum etmeyelim. Seçilmiş yalnızlıklarımız olsun. Bizi ileriye taşıyacak, kemalimizi sağlayacak yalnızlıklarımız olsun diyelim.
Evet. Hiç kimse itilmiş bir yalnızlığı kaldıracak kadar güçlü değildir.
Evet. Çok güzel bir cümleyle kapatalım o zaman. Ağzınıza sağlık.
Siz de sağ olun, Allah razı olsun.
Ailede Benden Bize programımızın bu hafta sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir bölümle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.